Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E B A'da e, yeni bir hile var. Evet, basit bir hile. Bilgisayar üzerinden yapılıyor. Evet. Bilmiyorum, sadece E B A'da oluyor, Zoom'da olduğunu sanmıyorum. Evet, bu kısma geldik. Görmüş olduğunuz gibi noktanın arkasına hemen bir şey koyup T H R yazıyoruz. Teacher. Bakın yazdıktan sonra yeniledim. Evet, görmüş olduğunuz gibi dersi başlat diyor. Evet, burada böyle oluyor arkadaşlar. Gerçekten e, E B A'ya devam etmek istiyorsanız böyle yaparsanız <laughs> devam edebilirsiniz. E, böyle E B A'ya devam edemiyorsanız, etmek istiyorsanız böyle devam edebilirsiniz. Dersi başlat diyor. E B A kullanıyorsanız E B A dersiniz. E B A'dan Zoom'a atmıyorsa arkadaşlar eğer e, bu işe yarayabilir. Dersi başlat dediğinizde büyük ihtimal başlatacak. Evet, hazırlanıyor diyor. Görmüş olduğunuz gibi öğretmen ayarları oluyor. Evet. Bu da e, böyle bir hile. Yani kolay bir hile. Tekrar gösteriyorum. Şu teacher'dan şura normalde olmuyor. Gördünüz mü? Bakın orada nokta oluyor normalde. Ben böyle yaptığımda direkt hemen katıl diyor, değil mi? Yani aradaki fark bu. Buraya teacher yazacaksınız sadece. Kolay bir şey. E B A kullanıyorsanız fark etmez. Üniversite, lise ama biraz sorun çıkartabilir. Yanlışlıkla oldu <laughs> dersiniz dediğim. Evet, kolay bir hilemiz de bu da. Diğer hilelerimizi görebilirsiniz telefonundan. Başka yerden vardır. Görmüş olduğunuz gibi başlat diyorsunuz. Evet, böyle dersi başlat diyorsunuz. Gidiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız bu bölümden beğenebilirsiniz. Sağ, burada ve burada çıkan kartlardan da telefondan ve e, tepkisini görebilirsiniz. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın.